Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Türkiye'nin ikinci büyük gölü konumunda bulunan Tuz Gölü için tehlike çanları çalıyor. Uzmanlar, küresel ısınmanın da etkisiyle %30 küçülen Tuz Gölü'nün geleceğinden endişeli. Eğer gerekli önlem alınmazsa, göl gelecekte yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Konya Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Muazzez Çelik Karakaya, önlem alınmadığı takdirde 30 yıla kadar gölün kaybedileceğini belirterek, Tuz Gölü'nde 1930'dan bu yana, %30'a yakın bir küçülme var, bu durumu durdurmamız zor, fakat azaltabiliriz. Eğer önlem alınmazsa 30 yıla kadar Tuz Gölü'nü aşama aşama kaybedebiliriz, dedi. Konya, Ankara ve Aksaray sınırları içinde yer alan ve kapalı göl olma özelliği taşıyan Tuz Gölü, başta flamingolar olmak üzere yüzlerce kuşa ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin tuz ihtiyacının da yarıdan fazlasını karşılayan göl, turizm açısında da önemli yer tutuyor. 1600 kilometrekare yüz ölçüme sahip göl, iklim değişikliği ve bölgedeki bilinçsiz tarımsal sulama nedeniyle her geçen gün kuruyup küçülüyor. Tuz Gölü ile ilgili TÜBİTAK desteğiyle araştırmalar yapan Profesör Doktor Muazzez Çelik Karakaya, havzada 1700 metreye kadar inen sondajlar gerçekleştirip karşılaştırmalar yaptıklarını söyledi. Gölün daha önce Karapınar ve Ereğli'ye kadar uzandığını belirten Profesör Doktor Karakaya, jeolojik dönemde 5 ile 8 milyon yıl önce Akdeniz'in bölgeye ilerlemesi ve bu ilerleyen deniz suyunun daha sonraki yükselmelerle hapsolması ve buharlaşma sonrasındaki deniz suyunun, bu tuz yataklarını ve devamında da soda yataklarını oluşturduğunu tespit ettik. Bu sonuçlarımız 4 uluslararası dergide yayınlandı, dedi. Profesör Doktor Karakaya, göldeki tuzun başta gıda, kimya sanayi ve tarım olmak üzere 30 alanda kullanıldığını kaydetti. Gölün her geçen gün küçüldüğüne dikkat çeken Profesör Doktor Karakaya, 1930'dan beri yaklaşık %30'luk bir küçülme yaşandığını ifade etti. Küresel ısınmaya bağlı su azaldığı için tuz çökelimi de azalacaktır. Bu durum tuz yataklarından işletme yapan firmaları ekonomi yönden kötü etkileyecek. Kültürel olarak da olumsuz sonuçlara yol açacak. Çünkü bölgede 100'den fazla kuş barınmaktadır. Durum böyle devam ederse büyük bir kuş göçü bizi bekliyor. Sorun bununla da sınırlı değil. Suyun azalmasıyla tuz çökelmesi oluşmazsa, gölün yüzeyinde kirli bir sedim alan oluşacak. Bu da çok fazla toz taşınması demek ve bu durum birçok solunum hastalığına yol açabilir, diye konuştu. Küresel ısınmanın etkisinin giderek büyüdüğünü ifade eden Profesör Doktor Karakaya, eğer önlem alınmazsa 20 ila 30 yıla kadar Tuz Gölü'nü aşama aşama kaybedebiliriz. Tuz Gölü'nde yapılan jeofizik araştırmalarında, gölün altında çok büyük mağaralar ve negatif anomaliler var, dolayısıyla yüzeyden havzaya su bastığımızda bu suyun bir kısmını kayıp da edebiliriz.
Peki, Tuz Gölü'nü nasıl kurtaracağız? Göle bağlı küçük derelerdeki suyu tarımsal alanda daha az kullanarak göle su taşınabilir, dedi. Tuz Gölü Havzası'nın 2000 yılında koruma altına alındığını da hatırlatan Profesör Doktor Karakaya, gölün kuruyan bölümlerinde iyileştirme yapıldığı takdirde tarıma elverişli hale gelebileceğini kaydetti. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.